Merhaba değerli dinleyenler, sesimizin sözümüzün ulaştığı bütün mekanlara selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Bir radyo gazetesini daha başlatıyoruz efendim. Ee, sigortacılık haftası içerisindeyiz. Dolayısıyla bu haftayı bir analım, biraz tanıyalım. Yabancıyız, tanışalım istiyoruz. Onun için de bugünkü programımızda üç farklı konuğumuz olacak. Şu an stüdyomuzda mesela Serap Taşcı var, Sayın Serap Taşcı. E, Malatya Ticaret Sanayi Odası Sigortacılık Meslek Komitesi Başkanı. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Sinan Bey. Teşekkür ediyorum davetinizden dolayı.
Eyvallah. Sağ olun. E, mikrofonu biraz daha yaklaştırınız. Daha sağlıklı duyalım sizi. Evet, e, çok kısa önce sizi tanıyalım, sonra konumuza hemen gireceğiz.
Elbette e, Serap Taşcı ben. Ardacı Grup Sigorta Aracılık Hizmetleri Limited Şirketi'nin sahibiyim.
Hı hı.
Aynı zamanda Malatya Ticaret Odası Meslek Komite Başkanı olarak görev alıyorum. Ee, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi sigortacılık yaptığımız mesleği en iyi şekilde ifade edebilmek için öncelikle farkındalığın oluşması gerekiyor. Bunun için de e, il genelinde bu her yıl Mayıs ayının son haftası olarak kutladığımız sigortacılık haftasının farkındalığını arttırmak için e, büyük gayret gösteriyoruz. Bu konuyla ilgili e, il bazında Ticaret Odası Başkanımız Sayın Sadıkoğlu'nun destekleriyle çeşitli il genelinde çalışmalarımız oldu. Bunlardan en önemlisi billboard çalışması oldu. Çünkü biliyoruz ki e, farkındalığı ne kadar fazla olursa e, o kadar daha fazla hizmet sağlanmış olur.
Evet.
E, bu şekilde.
Yani sigortalılık önemli. E, bu hafta tabii sigortacılık haftası bu uzun zamandan beri kutlanan veyahut da e, düzenlenen bir organizasyon mudur?
Bu yıl onuncusunu kutluyoruz.
Evet.
E, onuncu hafta, onuncu yıl e, kutlamasını yapıyoruz.
Hı hı. Peki verim elde ediliyor mu? Yani bu hafta içerisinde mesela bu vesileyle sizinle bir aradayız burada. Sigortacılığı konuşuyoruz. E, bu, bu hafta içerisinde yani hem il genelinde hem Türkiye genelinde bu işi organize edenler, düzenleyenler, çalışanlar var mıdır? Sizin gibi mesela.
Elbette çeşitli illerde e, çeşitli şekilde gerek sosyal medyadan olsun, gerek il genelinde olsun, e, reklamlar olsun. Bu konuda çok fazla şu an yayın organı devrede. E, farkındalığı arttırmak, çünkü bilinçli toplum olursa ancak çağdaş medeniyetler seviyesine yakalayacağımızı biliyoruz.
Evet.
Her alanda, her meslek grubunda vatandaş neyi ne için alacağını bildiği zaman o zaman e, sorunlar daha çok azalıyor ve bilinç arttığı için e, herhangi bir sorunla da karşılaşmıyoruz.
Evet. Evet.
Peki. Ee, sizinle o zaman e, şunu konuşalım. Ee, bugün biraz daha hani konularda bölmüş olduk. Sağlık sigortasını biraz konuşmak istiyorum sizinle Serap Hanım. Ee, sağlık sigortası nedir? Yani kapsamını, bu sağlığı genelde biliyoruz, işte arıyorlar, e, bir sigorta yapmak istiyorlar falan ama yani genelde bunu bankalar yapıyor. Siz, bankalara bağlı sigorta şirketleri galiba çok fazla yapıyor. E, sigortacılarımız da zaman zaman söylüyor ama e, yeterince sanırım olaya hakim değiliz. E, sağlık sigortası nedir? Biraz tarif edebilir misiniz? Kapsamı nedir?
Elbette. Şimdi normalde her şeyin başı sağlık diyoruz ama maalesef sağlığımız için gerekli önlemleri almıyoruz ve ihmal ediyoruz. Maalesef e, ansızın karşı karşıya kalınabilecek ayakta veya yatarak tedavi gerektiren hastalıklar günümüzde çok yüksek maliyetleri beraberinde getiriyor. Normalde Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı olan kişiler, işte bunlar ne oluyor? Bağkur, S S K, emekli sandığı gibi devlet hastanelerinden ücretsiz faydalanabiliyor. Evet ama e, ülkemizde çok sayıda da aslında özel hastane var. Bu özel hastanelerde e, bazen niçin tercih ediyoruz? Bazen sıra beklememek için, bazen daha özel hizmet almak için, e, daha hızlı sonuçlanmak için e, özel hastaneleri tercih ediyoruz. Bundan kaynaklı da özel hastaneye gittiğimiz zaman bir bize S G K'dan doğan bir ücret farkı çıkıyor. Bunun maliyeti de oldukça yüksek oluyor. Bu maliyetleri sigorta poliçesinden temin edebiliyoruz.
Anladım. Ee, sigorta oradan karşı alıyor mu? Bank veyahut da hastane direkt sigortadan mı alıyor?
Evet, hastane direkt sigortadan alıyor. Şöyle ki e, aslında sağlık sigortaları iki poliçe türü olarak önümüze çıkıyor.
Hı hı.
Bunlardan birincisi tamamlayıcı sağlık sigortası, e, bir diğeri de özel sağlık sigortası. Tamamlayıcı sağlık sigortası e, devletimizin karşıladığı yatarak olsun, ayakta olsun, tetkik, teşhis, tanı bunların hepsini içeren e, işlemleri kapsıyor ve devlet hastanesinde aldığımız hizmet. Ama bu devlet hastanesinde almak istemiyoruz. Bunu özel hastanede almak istiyoruz. Olur ise arada bir fiyat farkı çıkıyor. İşte muayene ücretine ek fiyat farkı çıkıyor veya işte orada yapılan tetkiklerde ek fiyat çıkabiliyor. E, bunları eğer tamamlayıcı sağlık poliçemiz var ise bu kapsamda herhangi bir vatandaş ekstra üzerin cebinden herhangi bir ücret çıkarmadan e, poliçe kapsamından faydalanabiliyor.
Evet.
Ücretsiz hizmete dönüşüyor.
Tamam. Bir, bir kısmı şöyle değerlendiriyor. Mesela birçoğumuz diyelim ki sigortalıyız zaten. S G K'lıyız diyelim.
Evet.
E, devletin verdiği imkanlardan faydalanabiliyoruz. Sağlık sigortası yaptırdığımız zaman ki avantajımız ne oluyor veyahut da gerekli midir bu durumda da?
Tamamlayıcının dışındaki sigorta hangisiydi? Bir özel sağlık sigortası.
Özel sağlık sigortası, özel sağlık sigortasında ön şart yok. Yani S S K, Bağkur, emekli sandığı ön şartı yok.
Evet. Tamam.
Yani orada hiçbir sigortanız, hiçbir devlet güvenceniz yok ise özel sağlık sigortası yaptırdığınız zaman e, yaptırdığınız sigorta şirketinin anlaşmalı il bazında söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bulunduğunuz ilde anlaşmalı özel hastanelere gittiğiniz zaman cebinizden herhangi bir ücret çıkmadan, tabii poliçenin kapsamı ve teminatları da burada çok önemli. E, herhangi bir ücret ödemeden e, o hizmetten faydalanabiliyorsunuz. Bunlar işte ayakta tedavi olabiliyor, yatarak tedavi olabiliyor, ameliyat olabiliyor. E, bunların hepsi ücretsiz bir şekilde karşılanıyor. Ama bu özel sağlık poliçesi.
Evet.
Tamamlayıcı dediğimizde ön koşulu Bağkur, S S K, emekli sandığı gibi e, mutlaka Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı olması gerekiyor. Çünkü bir kısmının devletin karşıladı ama bir kısmı devlet, çünkü belli hastalıklarda, belli e, laboratuvar tetkiklerinde belli limitlere kadar ödemeyi yapıyor özel hastanelerde.
Hı. Hı.
Ama o ödemelerin üstünü aşan kısmını sigortalı kendi cebinden karşılamıyor, sigorta şirketine devrediyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Onun yerine sigorta şirketi poliçe kapsamından dolayı ödemeyi o yapıyor.
Evet. Peki. Ee, o zaman bizim bunu biraz yani sağlık sigortası yaptırırken iyi irdelememiz lazım. Daha doğrusu sağlık sigortasını iyi irdelememiz lazım. Yapıp yapmama konusunda değil mi?
Evet.
Hangisi kapsamlı? Mesela birçok diyelim ilacı ödemeyebiliyor e, kamu. E, özel hastaneye gidiyorsunuz, orada bir sürü para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Belki bir defa gittiğiniz zaman bir yıllık e, sigorta bedelini bile öde ödüyorsunuz orada.
Doğrudur.
Bütüne vurduğunuz zaman çok karlı oluyor. Tıpkı deprem sigortası gibi bir şey yani.
Doğrudur, evet.
Deprem sigortasında şeyle konuşmak istiyorum. Ee, e, Ayhan Bey'le konuşacağız inşallah. Sizinle sağlık sigortasını konuşuyoruz. Şimdi sağlık sigortasını yaptık. Aslında bizim toplum olarak yabancı olduğumuz konulardan bir tanesi şu. Sigortayı yapıyoruz ve birçoğunda zorunlu olduğu için yapıyoruz. Ama neyi kapsadığını da çok bilmiyoruz. Diyoruz ki ya bunlar bir yolunu bulurlar, bir bahane bulurlar. Hani garanti bir ürün alırsınız. Bunun bir garanti süresi vardır. E, bu garanti süresi içinde bile e, yani onu arızalandığı zaman tamir etmek e, için kırk dereden su getirttirirler algısı var. Ya işte bilmem kullanıcı hatasıydı, şuydu buydu gibi. Yani bu tür sigortalarda da toplumda ne yazık ki böyle bir hava var ama toplum haklı mıdır? Yoksa sigortacılar mı veyahut da şirketler mi yeterince bilgilendirmiyor? E, veyahut da satışı yaparken iyi anlatıyor, güzel, ondan sonra arkası kiraz bahçesi mi? E, bu konuda görüşünüz nedir? Yani hangi durumda mesela kapsam dışıdır sigorta? Ve bizim bu konudaki eksikliğimiz nedir? Toplum e, neyi yanlış biliyor?
Ee, okumuyoruz.
Yani biraz önce dedim ya, farkındalığı yüksek olduğu zaman daha kaliteli hizmete erişim daha kolay oluyor.
He.
Farkındalığın artabilmesi için okumak lazım, iyi dinlemek lazım.
Hı hı.
Karşılıklı iyi e, nereden hizmet alıyorsunuz? Mesela sigorta acentesinden. Öncelikle mutlaka bir yetkili acentenin seçilmesi gerekiyor bu poliçeyi alabilmek adına.
Hı hı.
Orada aklına takılan bütün soru işaretlerini giderebilecek kapasiteye sahip zaten yetkili acentelerimiz. Ee, onun haricinde poliçe üzerinde, bu poliçeleri düzenlediğimiz zaman poliçe üzerinde yazan bütün teminat ve orada yazan limitler dahilinde ödememe gibi ya da ödemeden kaçınma gibi bir şey söz konusu bile olamaz.
Hı hı.
Ee, orada çünkü e, poliçe dediğimiz yazılı bir sözleşme. Sigorta şirketi bunu size taahhüt ettiği zaman bunu mutlaka yerine getirir. Ta ki oradaki kurallara uymanız gerektiği noktasında.
Hı hı. Evet.
Yani orada e, ön şartı nedir mesela sağlık sigortasında? E, benim anlaşmalı olduğum hastane ağı diye başlar. Siz ha, anlaşmalı hastane değil de anlaşmasız bir sağlık kuruluşuna gittiğiniz zaman tabii ki sorun yaşarsınız. Evet. Bu tamamen yani iyi algılamanız, neyin ne şekilde talep edeceğinizi bilmekle alakalı mağduriyet yaşamamak için. Onun haricinde şu ana kadar herhangi bir mağduriyet yaşayan söz konusu olmadı. Yani bize en azından yansıyan olmadı, öyle söyleyeyim.
Evet, mağduriyetten ziyade millet uzak durduğu için mağduriyet, <laughs> mağduriyet yaşamıyor.
Yok, bunu çok fazla aslında aslında e, Batı'da bu çok fazla kullanılan bir poliçe türü.
Hepten mağdur. He.
E, maalesef bizde hani Doğu ve Güneydoğu kesiminde biraz daha bu bilinirlik biraz daha az.
Evet.
Gerek hastane ağı olsun, gerek işte ya devlet hastanesine gidiyorum, ne gereği var gözüyle genelde bakılıyor. Ama hmm. yanlış bir bakış, yanlış bir uygulama. Bunun sebebi de sizin poliçeniz sadece bulunduğunuz ili kapsamıyor. Kasko poliçesi gibi düşünün. Yani ben Malatya'dan bir poliçe yaptırdım, sağlık poliçesi. Bunu istersen ben İstanbul'daki anlaşmalı hastanelerde de kullanabilirim. Yani hangi firmadan aldıysanız onun Türkiye genelindeki anlaşmalı hastanesine gidebiliyorsunuz.
Peki. Hı hı. Depremle ilgili bir veri öğrendik. Türkiye genelinde ortalama, onu da konuşacağız e, Ayhan Bey'le de. E, yani oranları öğrendik. Ben şaşırdım doğrusu. Deprem geçirmiş bir Malatya'nın e, deprem sigortalılık oranı yüzde elli ikilerde halen. Sağlıkla ilgili, evet.
Çok düşük.
Sağlıkla ilgili bir veri var mı? Mesela hani daha düşük dediniz ya doğuda, Batı daha bu konuya ehemmiyet veriyor diye. Bir oransallık var mı aklınızda?
Yani e,
Belki il ili olmasa bile hani e, bölge bölge.
şöyle söyleyeyim, bölge bölge olarak sağlıkta o, o tarz bir veri e, şöyle sağlanıyor. Şimdi D A S K'a baktığımız zaman ne oluyor? D A S K bir merkezde toplanıyor.
Oradan verilere ulaşmak daha sağlıklı oluyor. Şimdi mesela Malatya'daki yüzde otuz sekizlerden ki D A S K oranla şey yapma oranını işte deprem geçenki depremden sonra yüzde elli ikilere falan çıktı ama e, bu İzmir'de de daha düşüktü. Şu an yüzde seksen son İzmir depreminden sonra öyle bir oran arttı. Çünkü orada bir e, Doğal Afetler Kurumu var. Oradaki havuzdan e, istatistiklere daha rahat ulaşılabiliyor.
Evet.
Ama sağlık biraz daha e, şirket bazlı olduğu için çok ortak havuzdan hani şu kadar öyle net bir şey yok şu an oranlama.
Çıkarabilmek mümkün değil.
Ama Batı illerine göre düşük diyebilirim.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum ee, Sayın Serap Taşcı. E, sigortalılık gününüz, haftanız da kutlu olsun sizin de.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü bu işe en çok emek veren sizsiniz, sizin gününüz aslında. Ee, siz çaba sarf ediyorsunuz, özellikle koşturuyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Ve aynı zamanda tabii sigorta yaptıranların da günü, değil mi?
Aynen öyle.
Ama hepimiz de mutlaka bir yerlerden sigortalıyız yani. Tabii önce Allah'a, e, sonra işte ya böyle e, işte sağlık sigortası olabiliyor veyahut da deprem sigortası olabiliyor e, veyahut da araç sigortası, mesela araçlarımızı zorunlu olarak sigorta ettiriyoruz. Yani dolayısıyla siz e, sigortacılık haftasını kutlarken e, tabii bugün sizin de radyolarda mesajlarınız yayınlanıyordu. E, bütün herkesin gününü kutlamış oluyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Yani birçoğumuz farkında da değiliz. Yani bir aracımız varsa zaten hani biz de sigortalıyız. Aracımız sigortalı, yani bir şekilde bağlantılıyız bu işte.
Evet. Aslında çok güzel bir mesleği icra ediyoruz. Yani kendi şahsım adına konuşayım. Çünkü e, bütün maddi kayıpları yerine konulabi- koy- koyabilen bir mesleği icra ediyorum.
Hı hı. Evet.
Yani zor günde uzanan bir dost eli gibi olarak ben görüyorum sigortacılığı.
Hı hı. Kara gün dostusunuz yani.
Aynen öyle. Eee, ve bütün meslek gruplarıyla da aslında çeşitli bir şekilde bir bağlantılıyız. Yani bu nakliyeci olabilir, hastane ağı olabilir, emniyet olabilir, asker olabilir.
Hı hı.
Yani tüm kurumlarla bir şekilde zaten bağlantılıyız. Herkesin sigortayla mutlaka işi oluyor. Yani köydeki bir Mehmet amcanın bile en azından bir traktörü varsa bizimle mutlaka tanışıyor.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Onun için biz köyden şehre, bütün insanlara hizmet eden bir sektörüz. Bu sektörün bir ferdi olduğumdan olduğum için de çok mutluyum, çok gururluyum. Ee, onun için farkındalığı artarak kaliteli hizmet anlayışımıza devam etmek istiyoruz biz acenteler olarak.
İnşallah kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Değerli dinleyenler, bu bölümümüzde Ticaret Sanayi Odası Sigortacılık Meslek Komitesi Başkanı Sayın Serap Taşcı'yı konuk ettik. E, sigortacılık haftasını konuştuk. E, sağlık sigortası hakkında kendilerinden bilgi aldık. Efendim, bu bölümümüzü böylelikle tamamlıyoruz. E, bir aradan sonra yeni bir konuğumuzla yeniden karşınızda olmuş olacağız.